Herkese merhaba. Bugün 2 Ocak 2025 yeni yılın ilk videosunu çekiyorum. İlk kutu açılış videosunu. Normalde kutu daha önceden geldi. Yine nereden geldi? Foto Çarşı'dan. Kendilerine tekrar teşekkür edelim. Fakat açması bugüne nasip oldu deyim yerindeyse. Daha önceden ne almıştık? Abi şöyle bir keratamız vardı. Şöyle bir canavarımız vardı. Body'yi Foto Çarşı'dan almıştık. Çok güzel bir tecrübeydi benim için. Alışveriş tecrübesi çok iyiydi. Lensi de nereden almıştık? Amazon'dan. Evet. Ak Elektronik. Aynen. İkisi de yetkili Sony satıcısı. Şimdi bunu alınca haliyle işin içine biraz girdik. Yavaş yavaş bazı şeyleri öğreniyoruz. O nedir? Abi bize ne de lazımmış? Ek batarya ve haliyle şarj aleti. Çünkü bunun üstünden şarj işlemini gerçekleştirmek biraz problemli. Ve pil bayağı uzun sürede şarj oluyor. Yani 220-240 dakika gibi 4 saat bu yeterince uzun. Yeterince hakikaten uzun bir süre. Ben bunları açacağım. Yine gayet güzel bir kargolama var. Evet, bunu kenara atabiliriz. Ha, güzel. Çok iyi. Baya baya sarmışlar gene. Evde bu arada pat pattan geçilmiyor deyim yerindeyse. Bu kadar yeter diye düşünüyorum ama bakalım. Kurtarmadı. Evet, gayet güzel sarılmış. 1, 2. Ne var burada? Abi burada şarj aleti var. Yani harici şarj aleti var. Gene Sony marka. Gene Sony Eurasia garantili. Aynen. Aa, bu notu referans olarak saklayınız diyor. İlginç. Kutu biraz deform olmuş ama o kadar olur. Bunun güzelliği abi üstünde ne var? Bir tane şarj göstergesi var ve bir adet yedek batarya. Gene orijinal Sony'nin malı ve 2280 miliamperlik. Kodu neydi bunun? NPFZ 1000. Pardon 100. NPFZ 100. Evet şu. Önce hangisini açalım? Abi minnaktan başlayalım bence. Bunu zannımca şuradan açabilmem lazım. Kutu deforme olmasın istiyorum ama başarabilecek miyim? Başardım. Seni bir kenara alayım abi. <clears throat> Evet, kutu gayet hoş. Sert bir karton. İçinde epey bir kağıt kürek işi var. Evet, şunları çok sevmiyorum ben. Yani böyle açılanları, kitapçık şeklinde olanlar çok daha güzel. Çünkü bunlar açınca kapatması zor abi. Bunu kenara alacağım. Genelde Türkçe yoktu. Bir öncekinde de öyleydi çünkü. Malzemenin kendisinde de Türkçe yoktu. O bizim için üzücü maalesef. Gene bir pat pat var ve Sony'nin sevdiğim şeyi. Yani şu kağıdımsı şey çok tatlı bir şey. Abi burada yedek bataryamız. Aynen.
2280 miliamperlik. Güzel. Burada da hologram var. Oynatınca değişiyor ama bir bakalım orijinaliyle arasındaki farklar neler? Evet, bu cihazın kendiyle gelen pil. Bu da sonradan aldığımız pil. Arka taraflar şöyle. Yaklaşsam olur mu? Zoom yapar mı bilmiyorum ama abi şöyle tutuyorum. İkisi de birbirinin aynısı. Karıştırdık gerçi bu arada hangisi hangisinden çıktı ama şarj durumundan anlarız. Evet, ön taraflarda aynı. Aynen. Evet. Info Lithium. Yazılar da şu şekilde. Üstteki yazılar da benzer şekilde alttakilerde. Şimdi acaba sanırım bu yeni aldığımda. Deneyelim abi. Neredesin sen? Buradayım. Bakalım şarj durumu nasıl? %91 diyor. Bu muhtemelen benim eski pil. Yani daha doğrusu cihazın kendiyle gelen pil. O zaman bunu tekrar aç ve diğerine bak. Neredesin baba? Buradayım diyor. Gel abi. Gir içine. Evet. Şimdi seni açıyorum. Evet. Aynen. İçi boş. Bunun da içi boş. Daha doğrusu pil bitik. Dolayısıyla bunu şarj edeceğiz. O zaman biz ne yapalım? Yine değişimi gerçekleştirelim abi. Bu aldığımız pildi. Bu da orijinal pil. Yani bunu bundan nasıl ayırt edebilirim? Ayırt edebilecek bir pozisyon yok sanırım. Bütün kodları, her şey aynı. Evet, ayırt edemeyeceğiz o zaman abi. Yapacak bir şey yok. Ben gerçi biraz bu konuda sapıkım, öyle diyeyim. Onları numaralandırırım muhtemelen ama olsun. Evet, basıyorum. Aynen. Bunda %91'lik bir şarj var. O zaman bunu kapatalım. Bunu kenara alalım. Şu an neyimiz var? Abi artık yedek bir pilimiz var. Dolayısıyla bu açıdan biraz rahatız. Yedek pil bizi mutlu edecek. Tabii daha dışarıya çıkmadık. Çekimle alakalı bir şey gerçekleştirmedik ama yakındır. Havalar biraz soğuk malum. Balıkesir ayazı özellikle bu aralar çok öttürüyor bizi. Bu kutu biraz daha büyükçe. Mal sanırım biraz daha büyük.
Abi burada bir takım kağıt kürekler var. Az önceki, hey maşallah ne doldurmuş öyle. Az önceki gibi çarşaf kağıtlardan var. Bu da çarşaf. Yapma be, hepsi çarşaf. Yani şunu kontrol edecektim Türkçe var mı diye ama abi bunları açamayacağım. Bunları açtıktan sonra kapatması büyük dert. Yani ben çok sevmiyorum o işi. Sonra cihazıma. Evet, bunun içinde alet var. Gene bir adet patpatın içinde. Açıyorum. Bu şarj aletinin kendi kafası. Gayet hoş. Bunun güzelliği şu. Abi şurada şarjın doluluğunu gösteren bir gösterge var. Burası yanıyor böyle 3 kademe şeklinde. Ve içinde bir adet daha kağıdım var. Onu alamayacağım ama bir adet de neyim var? Güzel. Türk tipi şarj aletim var. Bu ne abi? Evet, bu da şu. Bir deneyelim bence. Hatta şarja takalım. Saat şu an itibariyle kaç? 13. 4 saat sürse, pardon saat 14. 2 desen 4 ekle 6. Tamam. Tam iş çıkışını denk gelir. O zamana kadar şarj eder. 220 dakikada gibi şarj ediyordu. Aa, pardon. 150 diyormuş. Aynen. NPFZ 100'ü 150 dakikada şarj ediyormuş. İyiymiş. Yani 2,5 saat eder. O da 4,5. O zaman ben bunu sonra takayım. Sonra takayım. Bunu tekrardan çekeriz. Nasıl olacak o? Neredesin abi sen? Şuradayım. Şu şekilde bir geçiş söz konusu. Yani bunu buraya takacağım. Bunda bir problem yok. Çift taraflı da çalışıyor bu. Taktım abi ve ardından bunu şu şekil geçireceğiz. Burada klips de var. Evet. Oo, çok iyi. Abi tren yolu gibi yol yapmışlar. Buradan çuf çuf diye sürünce geçecek. Becerebilirsem eğer. Beceremedim. Evet. Nasıl takılıyor? Şöyle önden biraz takıyorsun. Şılak diye oturuyor. Güzel. Harika. Abi bunu böyle şarj edeceğiz. Kablo çok uzun. Kablo 2 metreden fazla herhalde. 2 metre 20 santim gibi. 2 metre de olabilir gerçi. Benim boyumdan çok, yani 1.80 dese ki benim boya. Evet, 2 metre var. Kabaca 2 metre var. O zaman bunu saracağız. Ben bunun bir de nesini çekerim? Abi bunun bir de kısmetse pil şarj edilirken nasıl bir güzellik sunacak bize onu çekerim. Şunu şöyle katlasam yeter bence. Çok fazla uzun kablosu. Bunu bu şekilde de kullanırız diye düşünüyorum. O zaman burada duralım. Bunları nereden aldık? Gene Foto Çarşı'dan. Malatya'dan geldi. Kendilerine tekrardan teşekkür edelim. Piyasadan nispeten uygundu.
400 lira kadar, fakat 116 lira gibi bir kargo masrafı çıktı buna. Anladığım kadarıyla herhalde 10.000'in altı kargo karşılanmıyor. Dolayısıyla böyle bir hadise gerçekleşti. Artık tren rayımız da var. Abi bu bunun içinden düşmüyor. O da güzel. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum. Çok çok daha güzelleri sizlerin de olsun. Bu arada bu yaratık için bir çanta niyetim var veya bir boyun askısı, omuz askısı niyetim var. Kullanım tecrübelerinize dayanarak şu güzeldir, şu değildir filan diye tavsiye edebileceğiniz bir şeyler varsa, özellikle çanta için, yani dışarı çıktığınızda ne gibi ürünler kullanıyorsunuz, ne tür çantalar, lens için gerçi bir çantamız var ama onun için de ayrı bir çanta alıyor musunuz filan gibi şeyler. Geçen bir şey gördüm, böyle kemere takıyor adam. 3 farklı lensi takabiliyor onun içine. O tarz bir şey ne kadar sağlıklı, faydalı onu da bilemiyorum. Şimdi 24-70 lensle başladık ama acil al diyeceğiniz lens çeşitleri varsa onları da gene tavsiye evinden yazarsanız sevinirim. Ana maksadımız tabii YouTube eksenli videolar çekmek olacak ama eğer seneye kısmetse başarabilirsem, mesai biraz daraltabilirsem, kısmetse biraz doğaya da çıkasım var. Yani 200-600'lük lens de beni çekmiyor değil kendine. O zaman burada noktalayayım. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. En yakın zamanda tekrardan görüşmek üzere. Çok çok daha güzelleri sizlerin olsun. Hoşça kalın.